Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Squat Busters'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Squat Busters'ta bugün kötü bir haberim var. Aynı zamanda haberler kısmında da Squat Busters'a girdiyseniz burada da yazıyor zaten. Kötü bir haberimiz var diyor. Baya bir saatlik yazı yazmışlar. Onu söylemeyeceğim. Bir saatlik uzunlukta çünkü. O yüzden söylemeyeceğim. Okumayacağım yani. Bir saat. Squat Busters'ın geliştirme süreci sona eriyor. Son güncelleme Aralık 2025'te yapılacak diyor. Sorularınızı buradan gönderin diyor. 2025'teki son etkinlikler. Neyse, Squat Busters'ta şöyle bir haber göstereceğim işte. <clears throat> En son şurada kalmıştım. Gördüğünüz gibi üzücü haberlerle gelmiş olsak da planlarımızda hala keyif alacağınız son birkaç etkinlik var. Duyurumuza 8 bit etkinliğiyle başlamak istiyoruz diyor. Burada da görüyorsunuz 8 bit var. Kahraman 8 bit etkinliği sırasında farklı modlarda oynayarak kartuş kazanabilir ve piksellerin gücünü yansıtan bu kahramanı elde edebilirsiniz diyor. Kartuş toplayarak kahraman 8 biti ve onun destansı yeteneklerini açabilirsiniz diyor. Tüm modlarda şeker kamışı toplayın, yılbaşı temalı yeni kostümler kazanın, silahşörü açın, yılbaşı takviminde ücretsiz hediyeler kazanın ve canavar kupasının yılbaşı versiyonunu oynayın diyor. Mesela burada örnek vermişler. Bu etkinlikte kadromuza katılan en yeni takım üyemiz keskin nişancı silahşörü açabilirsiniz. Şeyde de vardı ya bu. <clears throat> Neydi onun adı? Clash Royale'de de olan bir karakterdi ya bu. Silahşör. Onu da getirmeyi düşünüyorlarmış sezonda. Burada da işte üzgün olduklarını ve teşekkür ettiklerini söylüyorlar.
Siz o kısmı uzun uzun okursunuz. Ben okumayacağım o kısmı. Dediğim gibi uzun çünkü. Yani açıkçası Squat Busters öldü diyebiliriz. Ki yazık oldu. Niye yazık oldu? Çünkü Squat Busters da eğlenceli bir oyundu. Bana göre veya size göre eğlencelidir. Yani yazık oldu. Ben olsam, Supercell'in yerinde olsaydım oyunu silmek yerine ya da çöpe atmak yerine daha çok geliştirmeye çalışırdım ve daha çok kitle elde etmeye çalışırdım ben olsaydım eğer. Yani o kadar çalışanı var. Yani çalışanım var diyelim mesela. Supercell'e örnek veriyorum ya. Ben Supercell olsaydım o kadar çok çalışanım var. Bok gibi para kazanıyorum mesela diyelim. Neden ben bir oyunu çöpe atayım mesela? Yani sizce mantıklı mı değil mi? Bence mantıksız. Çöpe atması mantıksız. Ama değerlendirmeye gelirsek mantıklı. Hatta birçok oyunu varmış Supercell'in. Hepsi de kaldırılmış ya da çöpe atılmış. Bu da onlardan bir tanesi olacakmış. Hatta hatırlıyorsanız Squat Busters ilk geleceği zaman Supercell'in kurucusu çöpe atmaya karar veriyordu. Paula hayır diyerek kararını vazgeçirmişti. Yani onda bile çöpe atmayı düşünüyordu. Supercell'in kurucusu onu düşünüyordu yani. Düşünün. Bence çok mantıksız yani, o kadar çok kişi uğraşıyor bir oyun yapmak için. Çöpe atılması bence çok haksızca bir şey. Benim oyunum olsaydı bu oyun mesela ben asla çöpe attırmazdım. Değerlendirmeye çalışırdım mesela. Ki sizin de oyununuz olsaydı Squat Busters, siz de atmak yerine değerlendirmeye çalışırdınız mesela. Değerlendirir miydiniz yoksa Supercell'in yaptığı gibi çöpe mi atardınız? Bence değerlendirirdiniz.
Daha çok güncelleme yapardınız. Daha çok kitle elde etmeye çalışırdınız mesela. Poppy Playtime misali mesela. Daha çok kitle, daha çok oyuncuyu etkileme çabasında olurdunuz. Bu da kitlenin oyunu ne kadar çok seveceğini kapsardı. Yani Squad Busters'ı seviyorsanız eğer bu videonun altına bol bol Squad Busters'ı seviyoruz yazarsanız güzel olur. Bir de Supercell'e de yazarsanız resmi kanalına, X ya da Instagram kullanıyorsanız oraya da yazabilirsiniz. Resmi kanalına yazarsanız Supercell belki vazgeçebilir. Son değil, belki daha fazla güncelleme yapabilir. Onu da söyleyeyim yani. Oha, bir sürü Mortis ordusu geldi lan. Yuh. Hayırdır Mortisler, kafayı mı yediniz? Öst. Öst lan. Abi ejderha çıktı. Hayır. Lan arada karakterlerim öldü. Hayır. CJ gibi şey diyeceğim şimdi. Oh shit diyeceğim şimdi. Gerçi dedim de neyse. Hayır. Mumya senin <laughs> Allah belanı versin. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Ne oluyor, <laughs> ne oluyor lan? Bosslar birbirine giriyor. Oha. Oha ya. Bosslar birbirine girdi. Mumya ejderha boss'una girdi. O ona girdi. Bu buna girdi. <laughs> Kafayı yediler. Bu arada oyunun da sesini kıstım net duyabilin diye. Sonra da ha demeyin diye öyle yaptım. Bu arada kırıldı. O kırılacaktı yani mecburen. Yoksa döngü gibi oynayıp duracaktım. Burada da görevleri top yaparak kahramanların şeyini açabiliyorsunuz, özelliklerini. Sonic var işte. Spike var. Pekka geldi en son.
Pekka'yı da açmama çok var. Ne zamanmış? Bu kahramanı dükkana geldiğinde açabilirsin diyor. Dükkana geldiğini görmedim ki ben. Daha yeni yükledim çünkü. Bu arada siz gördünüz mü görmediniz mi dükkanda, yorum kısmına yazarsanız iyi olur. Burada Spike var. Barbar Kral var. Royal Kralı var sadece. Üçü var. Acaba bu Spike'ı alırsam Pekka'da geliyor mu ki? Gelir herhalde. Yalnız ha 3000'miş. 3000 çok pahalı değil mi ya? Gerçi 2395 altınım var. Neyse, video bu kadardı. Bu duyurumu da kötü haberimi de söylemiş olayım. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Bunu da söyledikten sonra akşam görüşürüz. Bay bay. Brawl Stars'ta da ödül açılımı falan olursa videosunu yaparım. Onu da söyleyeyim. Bunu da söyledikten sonra dediğim gibi bay bay.